Arkadaşlar merhaba. Aracımız Ford Focus. Durduğu yerde ya da seyir halinde araçta aşırı derece vibrasyon varmış. Yapılan incelemeler sonrasında aracın debriyajın bitik olduğu ve volanın bozuk olduğunu gördük. Volan kendi yüzeyinde de boşluk olduğu şu an gözüküyor. Yukarı aşağı oynatalım bunu. Şu an tam yörüngede dönmüyor. Gördüğünüzde bak civata yerleri bo- boşluk var. Olması gereken durum bu kadar boşluk ve tam stabil dönmesi gerekiyor. Debriyaj değişimi ve volan değişimi yapılacak. Yaptığımız diğer tespitlerde kalkışta bir vuruntu vardı. Gördüğümüz üzere aracın alt şanzıman kulağının burçları tamamen kopmuş ve artık şanzımanla araca bağlantı kuramıyor durumda. Bir diğer konu ise araçta bir uğultu sesi olduğu bilgisini vermişlerdi. Bu bilyenin normalde parmağımızla çevirdiğimizde dönüyor olması lazım. Fakat elle güç bela çeviriyoruz. Orta aks bilyesi olarak geçiyor ya da denge bilyesi olarak da bilinir. Bu bilyana değişim yapılacak. Siz değerli takipçileri bilgi verelim istedik. Takip için teşekkürler. Bakım nokta com.